Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta yine bir hayran haritasını inceleyeceğiz. Yine Black Knight Gaming'in kanalının yapmış olduğu iki adet stadyumu sizlere tanıtacağım. Biri Eskişehir Atatürk Stadyumu, diğeri ise Vakıfbank Stadyumu. Biri basketbol sahası, diğeri ise tamamen futbol sahası. Zaten Eskişehir biliyorsunuz. Onu da daha öncesinde eski kanalımda yapmıştık. Vaktimiz olursa yine bu kanalda da yaparız bu stadyumu. Eğer ki istiyorsanız, siz istemiyorsanız yine yapacak bir şey yok. Bu stadyumla idare edebilirsiniz. Bu arada Black Knight kanalının linkini yukarıda çıkan linkten ve açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. O kanalında bakmak isterseniz bakarsınız. Şimdi stadyumun ilk önce bir dış kısmını göstermek istiyorum. Gerçekten mükemmel yapmış. Benim çok hoşuma gitti. Sadece tek eksiği stadyumun biraz küçük olması. Tabii daha büyük bir şekilde yapılabilir miydi? Bence yapılabilirdi. Stadyum mükemmel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Şu anda zaten bir tekstür pack kullanıyor muyuz? Aynen. Galatasaray'ın tekstür pack'i var. Elimizde onu kullanıyoruz. Yine Emirhan'ın bir olayı var ki o da soyunma odalarını yapmamak. Soyunma odalarını da yapsa zaten stadyum 10 numara 5 yıldız bir şey olacak. Hani şuraları falan doldursa mesela diyorum. Stadyum gerçekten dış ve iç olarak güzel ama içi boş. İçi boş bir yer. Onun dışında gerçekten mükemmel bir stadyum olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir dış kısmına girecek bir yerimiz var mı? Yok herhalde. Şöyle bir tekrardan bakmak istiyorum. Bu stadyumun da linkini Emirhan isterse koyarım. İstemezse yine yapacak bir şey yok. Linkini koyduğumda da siz istediğiniz gibi zaten değişiklikler yapabilirsiniz. Şu andaki oynadığım sürüm ise 1.11.2. Ben zaten çoğu stadyumu o şekilde yapıyorum derken buraya balkon şeklinde yapmış. Burası gerçekte öyle mi acaba? Bu stadyumu bilen varsa şu şekilde mi, balkon şeklinde mi, değil mi yazarsa seviniriz. Hani böyleyse ben de bu stadı yapayım ki abicim cidden güzel olmuş ya. Eğer ben yapacak olursam mesela burayı doldururum mesela. Buranın 3 katlı, 3 katına da AVM koyarız, yemekhane falan koyarız. Çok değişik şeyler çıkar ortaya. Ve girişini yapmamış Emirhan. Şuradan direktman girelim. Stadyumu görüyorsunuz zaten. Kırmızı bir stada mükemmel yakışıyor. Kim ne derse desin. Şimşekler 1965 kırmızı SS Arena Eskişehir'in stadyumu, gördüğünüz üzere zaten çatı kısmına kadar, detayına kadar yapmış.
Bu şekilde gayet güzel. Tribün girişleri yok. Yani var da yok. Şuraya eklememiş mesela. Şu aşağıda ne var? Aşağısı locaların olduğu kısım. Buraya locaları siz yapmak isterseniz yaparsınız. Bu şekilde köşelerde buraya, yok pardon, localar siyah kısımlar. Evet, localar buralar. Yine boş tabii ki. Alt kısımdaki yine girişleri var ama yok. Yani yapmış ama sadece bitirişini, bağlantısını yapmamış. Onun dışında şurada bir şeref tribünü bulunmakta. Şeref tribünün yine girişleri yok. Yukarıda spiker odası. Spiker odası ve basının bulunduğu yer. Şöyle kıracağım. Yalnız spikerden çok yukarıda olmuş bu. Sen olmuş ya. Localar. Karşı tarafta da aynı localar bulunmakta. Onun dışında scoreboardları var. Zaten 4 adet ambulans girişleri kapalı. Soyunma odası yok. Yedek kulübelerini sarı olarak yapmış. Yine oturakları falan filan yok. Bu şekilde boş. Soyunma odası yok. Sadece tribün var, saha var. Stadyumun dışı ve çatısı var. Yani barınak gibi bir yer olmuş. <laughs> Alınmasın Emirhan ama detay olarak güzel ama soyunma odasıdır falan filan işte diğer şeyler yok. Mesela bak burayı direkt anam ben direkt kapattı zannetmiştim. Siyah görüntü şey yapmış. Aslında bak burada şurası mesela 3 katlı değil mi? Bunu buraya bağlayacaksın. Direkt balkona çıkışlar olacak. Balkondan aşağıya inişler olacak. Locaya girişler olacak. Locadan ikinci kata bağlantı olacak. Bunlar mükemmel olurdu. Mesela locadan ikinci kata bağlantı olsa mesela şuraya bu şekilde. Ben mesela hem balkona çıksam locadan, hem balkona çıksam hem de locaya girsem bence 10 numara 5 yıldız olur. Aynı şekilde burası da ilk kata çıkış yapsa girişlere mesela. Direkt ben buradan giriş yapsam. Daha sonra ikinci kata locaya çıksam. Daha sonra üçüncü kata diğer tribüne çıksam. Bu tür bağlantılar stadyumu daha da güzelleştiriyor. Daha da oynanabilir zevkini arttırıyor diyebiliriz. Yine de güzel, mükemmel olmuş. Tabii önceki statlara göre tek bir eksiği var. O da deplasman tribününü koymamış mesela. Ya da koyduysa göremedik, bilmiyorum. Yok çünkü şu an. Neyse, bir de Vakıfbank'ı yapmış. Bir de ona bakalım orada neler var. Onu da inceledikten sonra zaten videoyu bitiririz. Evet, Vakıfbank Arena'ya artık nasıl demek isterseniz Bu arada burası basketbol değilmiş, voleybolmuş. Başta yanlış söylemişim. Şu şekilde zaten bizi duvarda asılı olan Vakıfbank sembolü, Türk bayrağımız, başka da bir şey değil. Şu ne onu bilmiyorum. Tribünleri zaten bu şekilde, yani küçük bir alan, normal futbol stadyumu kadar büyük bir yer değil. Küçük ama detaylı bence. Yine tabii ki de soyunma odasıdır falan filan, onlar yok. Şurası ne bunu bilmiyorum. Bunu bilenler yorumlara yazarsa çok iyi olur. Buraya niye koymuşlar? Adam yüzüne top gelir buradan ya. Oradan vurdukları zaman direkt şak diye buraya gelecek zaten. Burası ne? Şeref tribünü falan mı yani? Ya orası şeref tribünü ise burası ne mesela? Aynısı bak burada daha farklısı var. Beyaz şekilde yapmış. Büyük ihtimal şeref tribünü burasıdır. Yine hakemlerin olduğu kısım. Yedek kulübelerin olduğu kısım. Burası değil mi? Aynen, yedek kulübeleri burada olması lazım. Bildiğim kadarıyla tam bir şeyim yok ama, bilgim yok ama şurası da olabilir. Yedek kulübelerin olduğu kısım. Burayı tam belirgin koymamış açıkçası. Buradan tribüne giriş yapabiliyorsunuz. Normal futbol statlarında bu çok fazla olmaz. Hani olsa da çok fazla giriş kısmını koymazlar. Tek tük yerlerinde olur. Bu şekilde bir yer. Buradan soyunma odalarına girişi yapmış ama soyunma odalarını yapmamış tabii ki de. Giriş çıkış da yok zaten. Bu şekilde filesini de camdan yapmış. Aynı soyunma odası kısmı burada da var. Aslında farklı farklı yapıp bir takım oraya bir takım da buraya yapılabilirmiş. Dışarıya giriş çıkış diyecektim ki burada da bir yer var. Lan cammış lan burası. Burası ne acaba? Tribün arkası büyük ihtimal spiker falan filan, yani gazetecilerin olduğu kısımda olabilir. Neyse şuradan hatta bak burada giriş de yapmış. Ha yok. Sadece öyle koymuş. Burada da var mı aynısı? Yok. Ha var. Evet, burada da var aynısı. Balkon da koymuş. Burası ne? Burayı çok merak ettim. Yani ne orası ya? Burası da bak scoreboard mesela. Vakıfbank yazısı falan var. Neyse şuradan bir çıkalım artık. Yani zaten giriş çıkışı yok da. Tepeye gidiyoruz abicim. Tavandan direktman delik açıyoruz. Delikten şak diye çıkıyoruz. Dış kısmı da bu şekilde. Çatısı yok. Düz. Şurası bu şekilde, yani gerçekte de böyle mi bilmiyorum, bakacağım. Normalde herhalde buradan giriş yapıyoruz. Yine girişler yok. Ama gayet iç kısım olarak benim hoşuma giden bir yer olmuş.
Gayet normal, güzel. Tasarım olarak iyi. Dış kısmı da hani şurayı tamamlasaymış, hatta şurayı bile tamamlamamış. Tamamlasaymış daha da güzel olurmuş diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Yani arenada, voleybol arenasında bu şekilde hani sürekli istediğiniz şeylerden hani futbol yapma, basketbol, voleybol, tenis gibi şeyler de yap diyenler de oluyordu. Alın sizlere de, yani benim yaptığım değil ama sonuç olarak da bir voleybol sahası tam tamamlanmamış olsa da bu şekilde bir saha. Beğendiyseniz de beğendim veya beğenmediyseniz de beğenmedim diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şahsen benim fikrim olarak iç kısım olarak güzel ama dış kısım olarak tamamlanmamış diyebilirim. Yine de ellerine sağlık. Bu mapleri gönderdiği için de teşekkür ediyorum. Black Knight Gaming kanalına da bakarsanız sevinirim. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.